Bugün bu videoyu izlemenizi sağlayan seriyi tekrardan çekiyoruz. Bir eloda 24 saat geçirdim. Adamın bacağına mı sıkacaksın? Adamın topuğuna mı sıkacaksın? Sen Ramiz'daymış. Kesin info mu? Lan C kuruyor adam nasıl evine geldi? Aa ya bir sova oku geldi bakalım. Bu seri sayesinde beni tanıyorsunuz. Bakalım bir günde neler yaşadık. Videoya geçmeden önce bir abone olursan beni çok mutlu edersin. İyi seyirler. Alo.
İlk defa Omen oynuyorum bu arada.
Harbi mi?
Allah.
Omen bir kere eğimler misin?
Eğim.
Tam senin eğimini
Ya neden Jet aldınız ama benim main'im Jet.
Evet hemen geldik o zaman. Öyle bir. Hop bir fake teleport mu atsak acaba? Ne yapıyor oğlum bu?
Bir şey yok, bir şey yok.
Öldüm ben. Beyler.
Aa oğlum bir dakika.
What the fuck? Lan 4-1 4-1 alo.
Alo. Kanka ağır sıkıntı bu arada beyler. Yalnız karşıda iki tane Dexter var beyler. Birisi ne oluyor lan?
Lan yor öldü
Ben burada kaldım.
Kanka GG.
Oğlum beni niye burada bırak?
Adam val atıyor oğlum. Koşmasaydın önden.
Lan ne bileyim vol attınız. Öldü bir. Öldü iki mi bu?
Shot şeydeydi şu taraf.
O ne oğlum? Şunu attık onu. Ne oluyor oğlum?
Şükür vurabildim ne olsa ama.
Nasıl yani ya?
Bekleyecekler bu arada.
Abi biraz takımla iletişim de kurmamız lazım ya hemen. Böyle sohbetle. Jetem sendeyiz. Bak bu elonun da ayrı bir özelliği var. Gördün mü şimdi bıçak atacağım adam. Lan bıçak atacaktım. Omen'ı reportlasanıza kanka troll. Hak etti bu arada.
Merhabalar.
Aa!
Böyle sıkış.
Tamam sakin, info veriyorum, info veriyorum. Gel gel gel. Bak ulti bastım. Burada var. Buraya kuruyor zaten. Ben neredeyim ki? Diğeri nerede? Diğeri yok beyler.
Çözün birini.
Benim 4 tuşum yok beyler, çözün siz. Beyler yanlışlıkla vurdum bu arada.
<laughs> Görmedim bu arada.
Kanka vallahi götü attım, niye öyle diyorsun ki?
Yo ben de jet değilim kanka zaten ya.
Nasıl yani? Ben görüyorum ama. Hiç duvar atsana, ben burada yokum zannetsinler. Ne oluyor lan?
Arkaya tepe, arkaya tepe. Gördü. Sage gördü.
<laughs> Oğlum bu niye bana bakıyor?
Yoru
Görmemiş kanka.
Tamam enti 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 Sage yazar.
Sage'e mi yazar? Oğlum arkadan yarım saat destekledi bizi.
Gel bir soru soracağım, bilirsen atıyorum direkt. Bilirsen atıyorum. 3 çarpı 8.
24.
O zaman bunu alsana bana bunu al, bana bunu. Tamam bronz yakışır bir silah. Oğlum uğurluk ne lan bu? Benim arkadaş gaymiş.
HS7 ölmedi ya. 80.
Tamam sakin ol sen izle. Bak hile açayım mı ciddi bir anda? Bak bak. O ne yapıyor oğlum orada? Oy. Kanka bana smurf diyorsun, Sage'e bak. Gel gel değişelim ya.
Yok kanka hiç sevmiyorum onu.
Aa.
Vallahi.
Vandal'ı mı sevmiyorsun, Veren'i mi sevmiyorsun?
Vandal'ı sevmiyorum.
Veren'i seviyor musun? Vandal'ı veriyorum yani.
Ha pardon ya.
Oğlum sen ne anladın? Ya bu adam bronz eladan kov mesela. Bak burada adam var mesela. Sonra ben vurunca bana smurf diyeceksin.
Kanka soluna bak aynen.
Kanka o ne yapıyor orada?
Bekledi bak. <laughs> Bekle dedim sana.
<laughs> Bekle bekle dur dur. Reyna bir şey yapacağım. Hareket yapacağım. Öldürme sakın. Sakın öldürme. Sakın öldürme.
Ölecek diye.
Kanka Reyna beni duymuyor ama ya. Adama öldürme dedik. Bak ne yapacaktım biliyor musun? Şuranın üstüne çıkacaktım. Oradan adamın arkasına atlayıp bıçak takıp TikTok atıp 1 milyon izlenip oradan e-sporcu olacak. Oğlum e-spor kariyerimi bitirdin Reyna ya. Oğlum bu ne yazıyor kanka bu?
Hadi yoruyu anlıyorum. Hainin teki ama ben ne yaptım ya?
La ben ne yaptım lan?
Sen hainsin.
Niye?
Hile kullanıyorsun abi.
Lan ne alaka, ne hilesi?
Tabii tabii. Uçma hilesi amına.
Tamam gel uçuyorum o zaman bak. Uçabiliyor muyum? Bak bak bak. Adam uçma hilesi var diyor kanka. GTA oynuyorsun sanki. Bak sende de aim lock var gördüm. Jet sana çok güzel bir taktik vereceğim. Ciddi taktik. Buraya shift'le geç tamam, ben de flash atacağım. Hiç ses yapma. Sage wall atsın, seni orada olmayacağını zannedecek. Şu an seni bilmiyorlar bak. Bakma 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 bak. Kanka. Beni izleme sakın. Oğlum beni de izlemeyin lan.
Ne oluyor?
Hile kesin hile.
Bak hileysem al, al bunu da al.
Reportladım ben.
Bak hile olsam ölürdüm mesela.
Report.
Bekle, info vereceğim dur. Bak biri burada. Lan ben TP atmamışım, nasıl geri döneceğim?
Hepsini öldürdüm şimdi.
Oğlum bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bak. Oğlum middeki bana sıkıyor, ben bir şey yapmıyorum şu an, yardım edin bana bak. Hepsi benim etrafımda. Bekle bekle, bıçak at.
5 milisaniye önce konuşman lazım.
Büyük ihtimal şansın var.
Bak 3 mermim var, 3 adam var. 3 mermi. Oğlum bu adam 36. 36 nerenin plakasıydı? Kanka İzmir 35 ise dur tahminleri alalım. Isparta.
Kars.
Hey asistan 36 kaç? Kars'mış kanka.
Kars dedim ya ben TP ile atmaya
Kars diyen kimdi? Helal olsun. Oman aşağı atlayıp ulti at bak, beni dinle, aşağı atla ulti at. Ama hızlı yapman lazım. Çok hızlı.
Hayır ölürsün.
Ölmez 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 ölmez.
yapamam bu arada. <laughs> Öldüm öyle.
Güzel bir ghost olan var mı?
Kanka ne olduğunu tahmin edersen var. Arkanı dön.
Kayya.
Gayya.
Ultim var, gördün mü?
Tamam tahmin et şimdi.
Gördün mü?
Oğlum niye söylüyorsun adam?
Gayya. Free değil miydi ya?
Ama Oman ayıp etti yani.
Tahmini gören var mı?
O kadar tahmin etti ki.
Tamam ediyorsun lan.
<laughs> Yok lan manyak mısın işte.
Yok çok ciddiyim, al yarım kalkan al. Ama eğer ikiden az vurursan diğer tur seni. Tamam gel kanka, ben sana bir kolon taklidi yapayım da aklın başına gelsin. Sage volum varsa böyle atsana, onların yaptığını yapalım. At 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 at.
Çık oradan.
Ne yaptın on?
Abi sizi adam da gidiyor.
Gel.
Oğlum Reyna yapay zeka lan. Gemini de böyle konuşuyor.
Harbiden Gemini olabilir bu.
Oo. Oğlum hepiniz beni geçtiniz kanka. Artık kill alalım çünkü herkes bizi kill de geçti mi? O adamı öldüreceğim. Tamam bronz ele bu saatten. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Benim şu an hile olduğumu mu düşünüyorsun? Bu şey gibi oğlum, 10 sezondur Fenerbahçe şampiyon olamıyor, ona şike yapıyor diyorlar ya. Anladın mı? Kaç turda kill almıyorum, hileyim diyorsun. Gel beyler. Nerede lan? Ben ona bıçak atacağım. Ne olur izin verin. Ne olur izin verin ya. Bekle. Vurma vurma, ne olur vurma. Orayı kırıyor mu?
Yok.
Kaçıyor kaçıyor. Yoru arkana dikkat et.
Oh! Oğlum yerimden sıçradım kanka. Ben bu oyunu valla korku oyunu ya. Yemin ederim. Hile aktive edildi.
Aktivazasyonu bozdu adam ya.
Aktivazasyon ne kanka?
Ben köylüyüm beyefendi. Bana ne amına?
Nahçıvan'da doğdum ben köy.
Dilim dön. Orrak.
Alizade'yi sever misin kanka?
Hiç sevmem bu arada ben.
Harbi mi?
Artık Türkçe bir şey dinlemiyorum kanka artık.
Yabancı ne onun? Bu sefer bilerek atma.
Ya ama atacağım
Bu bir.
Cidden.
ya.
Bıçak yiyeceğim, dur dur.
Ya bu
Oğlum ace atacaksın hadi. Hadi Alizade için hadi.
Biliyor.
Dur dur sakin ol tamam, şey için o zaman. Dua Lipa. Bana da Sage param yok.
Lan sana gitti al onu.
Tamam kanka benim param yok.
<laughs> Al oyna oyna oyna.
<laughs> Soruya doğru cevap verirsen senindir. Hayır gel gel vallahi ver. Oğlum ne oluyor? İzle izle izle, bıçak atacağım bu sefer. Vallahi atacağım.
Geç buraya doğru yavaş yavaş gel.
Oğlum masum kaymadı. Yemin ediyorum atıyordum bıçak.
Geç yavaş yavaş.
Ya Jet gördün mü bu arada o fight'ı? Reyna'daki hileyi gördünüz mü? Adama bekliyor falan orada bak.
Az çenenizi kapatsanız alacağız aslında.
Oğlum siz bana çok ayıp ettiniz bu maç. Kanka ben hep iletişimde olmaya çalıştım. Sizle konuşmaya çalıştım ama siz hep aslında kötü bir şey yapmamışsınız ki. Geldi bak geldi bak.
Bitti.
Var mı daha gelmek isteyen? Yolladım bir tane ağzına flash. Sage'i izliyoruz derken Sage bir şeyler yap. Görüşürüz. Reyna'cığım Allah'ım. Kanka ben sadece eğlenmek istemiştim. Alo.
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 Alo. Alo. Ya kanka istediğini alabilirsin, fark etmez ya.
Aynen oğlum.
Kanka bana bir ajan söyleyin.
Ben söyledim.
Ne dedim bir daha söyle.
Reyna.
Jet demiştim.
Ben de Jet oynamamı istediniz kanka. Alo.
Alo.
Kanka hızlı soru geliyor. Yeni silahı beğendiniz mi?
Gel.
Beğenmediniz mi?
Kardeşim çok sekiyor ya.
O zaman A pushladım. Takımdaki tepkileri aldık.
Neyse hadi info verin.
Kanka hepsi B'deyse bir şey bilmiyorum. Oo Ozan arkaladım bak. Kanka ben bir gelemedim de bir dakika bekleyin geliyorum.
Of.
Beyler kusura bakmayın ya. Oğlum kolay yazıyor bu.
Ne diyor lan bu? Ya.
Öldü bu.
Oğlum orada bekliyorlar amına koyayım. Şimdi girsem ben.
Öldü kanka bu da.
Mid'de Sage var. Mid'de Sage var.
Jet sakin ol.
Sakinim. Abi yeni yer. Oğlum burası ne?
Değil mi?
Böyle beyler arkalıyorum.
Geliyorum bak.
Feci arkaladım ha baksanıza. Arada mı geldim? Dur bıçak atalım, bıçak atalım.
Lan vur şunu amına koyayım.
Oğlum kafasına bıçakla koydum bir tane, ölmedi adam. Bak bu oyun gerçekçi değil mesela. Normalde gerçek hayatta böyle bir şey olsa ölmesi lazım. Benim pozisyonuma bak, benim pozisyona bak, benim pozisyona bak.
Aradan geliyorlar.
Beyler ben de geldim. Ele almamı ister misiniz?
Ben malım ha.
Ele alayım mı? Evet hayır de.
Sen bu ela ben geçeceğim.
Al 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 al.
Sen bu
Harbi mi?
Tamam.
el götümü açacağım.
Oha.
Oğlum.
Aa ne oluyor amına koyayım?
Al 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 al. Yanımda ben varım.
Au!
Hayır yapma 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 onu be.
Kanka ama info vermedi kimse. Kimse info vermedi. Çok korktum. Tamam bekle, bekle geldi o zaman bekle.
Al ama.
Bak geldi işte birazdan.
Bir al sen de, ben şu an kill almıyorum biliyor musun?
Ben şu an öleceğim bu arada. Birazdan öleceğim. 10'a kadar sayıyorum.
Tamam say bakayım.
1, 2, 3, 4.
Ama sen öyle dediğin için öldün bu arada. Yoksa zaten her zaman hayattayız.
Bak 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 bak. Aa.
Aldın mı yoksa?
Sen şeyle vur ama.
Ah oğlum lan oğlum lan oğlum lan oğlum lan oğlum.
Ara riski ya. Arda pardon.
Abi skin.
Kaç masa var aranızda?
Bir de değil, direkt yanımda amına.
Tamam bir tane ensesine vurursun o zaman. Kanka bir şey soracağım. Siz aynı internet kafedesiniz ya şimdi.
Ha.
Birinin mikrofonu daha kaliteli, diğerininki daha kalitesiz.
Evet.
Niye amına?
Bilmiyorum ki.
Onu şeye sor kanka.
Kanka sorsanız oradaki abiye. Oğlum adamlar niye oynamıyor? Bir şey deyin ya. Vuramıyordum.
Ben ne yaptım ya?
Tamam sakin ol ve izle.
Tamam sendeyim. Çok iyi.
Ne oldu?
Çok iyisin.
Nasıl yani?
Sus. Çok iyisin be.
O nasıl bir hareket? Onlar beni nasıl duymadı kanka peki?
Uçuyorum bir yandan ya, belki duymuyorsun. Mantıklı bence.
Çok güzel bir açıklama oldu benim için. Bu turu alırsam bir şey söyle hemen iddia koymanız lazım.
İddia mı koyayım? Tamam koyuyorum lan. Bu gece yapmayacağım.
Neyi? Nasıl yani oğlum bu benim için ödül mü oldu? Kanka bir gaz verin ama arkadan.
Hadi.
Arkadan gaz verin.
Tamam lan götümü açıyorum.
Ya yap görü açacak hadi.
Açıyorum lan.
Aa oğlum la. Ama çok merak ediyorum.
Sen bir daha geçmezsin.
Reis sen bunu al kanka. Ben ulti oynayacağım. Ultiyle kaç vururum yoru?
4.
4 vurdun.
Kanka arada kanka arada. Ölmüş tamam ölmüş. Skinny skinny vandal.
Al oğlum skin'i şey değil miydi? Code jeans. Pardon. Hepsi burada, hepsi burada ya. Bak Reis aldı bu turu zaten.
Ay ara.
Aldım bu turu.
Ay ay.
Ah oğlum lan. Ah oğlum lan. Ah oğlum. Eğer daha iyi çalışabilirdik bu roundu. Kanka matematik sorusu sorayım mı bir tane o zaman?
Sor.
2 artı x eşittir 4. X kaçtır abi?
5.
O ne oluyor? Dur lan gerçek hayatta zıpladım yanlışlıkla.
Çok iyisin.
Ya.
Baba yoru geliyor açıl.
Yoru sen aldın bak bu roundu.
Ay am.
Jet Phantom'da desen var mı?
Ne olduğunu tahmin et.
Özel hareket.
Gördün ama ya. Görmesen tahmin edebilir miydin peki?
Şu an yaşını merak ettim senin.
Benim mi?
Evet.
Tamam en son ne demiştin?
19 çıkayım ineyim mi?
İn.
15.
<laughs> Çok indin.
16.
Evet. Değer geldim bu arada be. Kanka Vandal var mı? O mid duydum ben. Ne yapıyor? Oha. Oy. Oy. Kanka o kesin midden gelecek. Birini çözsün. Evet midde midde midde. Yoru vurursun o. Low HP low low low.
48 48.
Helal lan. Ona bile headshot attı bak öyle bir adam işte. Kanka benim bu maç birine bıçak atmam lazım yoksa içim rahat etmeyecek.
Mid'de.
Bekle.
Ben bunları sniper'ını
Ama çok kanka sakin olman lazım biraz.
Oy. Oğlum ne uçuyor bu aman dedim ya.
Oğlum vuramıyorum ya. Kanka ben köşeye geçtim oturuyorum.
Chamber var.
Tamam bizim bu duo alır ya, bu duo güçlü. Chamber sendeyiz oğlum hadi.
ölmeyeceğim.
Abi şey vardı ya, kalkanı vardı.
Kanka bir taktik yapalım mı? Bak pompalı aldım. 5 pompalı yapalım, bunların üstüne böyle pompalamaya koşalım.
Oha. Oha ne diyor oğlum?
Ama ben bu
Oğlum bu adam sağa sola koşuyor bire.
Beyler şey jet bir can.
Çıkayım mı dur?
Ne oluyor, ölüyorum. Öldü bu. Nerede diğeri?
Arada.
Bekle bekle, sakin ol. Burada bak. Burada. Ama bak dedim kanka pompalayacağız bunları diye. Bir soru soracağım sana. 28 mi 48 mi?
48.
Tamam. Telefondan ne oynuyorum biliyor musun? Clash Royale var.
Aynen.
Clash of Clans var.
Başka? Onlar hariç.
Kelime birleştirme oyunları var böyle. Blok birleştirme oyunu var bir de.
Vay. Evet ben de oynuyorum. Neyse şu an rankın ne?
Veya paramız kalmadı ya.
70.
Oğlum senin paran nasıl bitmiyor lan?
Biraz oğlum adamın parası.
Adamda sınırsız bir para var kanka. O zaman adam vurup para kazanalım. Seni izliyorum bak, gaz vereceğim. Sana geldi, sana geldi, sana geldi. Lan arkada.
Ben sağın deyince ne bileyim Heaven anladım.
<laughs> Onu nasıl anladın? Fake TP mi? Nereye bakıyorsun?
Bence fake TP attın.
Anan.
Adamlar spike çözecek. Yoru gidecek.
Ses verdin lan, duydu. Bak taktik güzeldi.
Ama olmadı, vuramadım.
Ama olmadı. Taktik iyiydi. Ben adamların base'ine girdim bu arada.
Kilimi çektiler.
Ha, ama.
Bu ne yapıyor oğlum burada?
Koru beni, koru beni, koru beni, koru beni, koru beni, koru beni.
Bunu, oğlum <laughs> bu ne yapıyor? Vurmuyor be.
Ben vurayım mı? Ben vurayım mı? Ben
Bıçaklayayım mı? Bıçaklayadık oğlum, ne yap? E bu bizi niye vurmadı sabaha kadar? Al bunu benimkiyle oyna.
Benimki derken.
Kanka benimki bak bu, istiyor musun oynamak?
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Hayır gel oynayacaksın gel.
Sağda pusuyor ha bu arada.
Oğlum pusuyor mu? <laughs> Nasıl yani? Apaçık duruyorlar orada. Tamam bak Chamber hep senin için. Tamam Raze'i izleyelim. Arka.
Artık.
Oğlum lan.
Hadi
Ah
Güzel elde.
be.
Güzel elde.
oğlum lan. Ah oğlum. Beyler en azından eğlendik. Keyifli maçtı.
Aynen, eline sağlık.
Görüşürüz. Hepinizin elinize sağlık. Yani bu maç yordu. Dostlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoları görmek isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tak.